Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle içli köfte yapacağız ve içli köfteyi derin dondurucuda nasıl saklıyorum, bununla ilgili video çekeceğiz. Öncelikle iç harcı yapmaya başlıyoruz. Tavamıza sıvı yağımızı alalım. Üzerine 1 kilogram dana kıyma kullanıyorum. Kıymamızı güzelce kavuracağız. İyice pişecek. Kıymayı güzelce pişirdikten sonra üzerine incecik doğramış olduğumuz soğanlarımızı ilave ediyoruz. Eğer rondodan geçirirseniz su miktarı biraz fazla olacaktır. O yüzden incecik bir şekilde doğramanızı tavsiye ederim. Üzerine baharatlarını ekleyelim. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyon. Kimyon içli köftenin olmazsa olmazlarındandır. 1 tatlı kaşığı kırmızı biber, 1 çay kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 tatlı kaşığı karabiber ilave edelim. Soğanlar ölünceye dek iyice kavuralım. Evet, şimdi benim soğanlarım iyice eridi. En son kapattıktan sonra üzerine ince kıyılmış maydanozumuzu ilave edelim. Ve iç harcımız hazır artık. Şimdi bunu derin dondurucuya veya buzdolabına kaldıralım. Tabii ben kabını değiştiriyorum. Daha kolay soğuması için başka bir kabın içerisine kıymamı alıyorum. Eğer sıcakken içli köfteyi yaparsanız hamurunuz çatlar. Kesinlikle şekil veremezsiniz. Yağının iyice donması gerekiyor. Bu şekilde güzelce soğutalım. Bu arada ben hamurumu yapmaya başlayacağım. Hamurumu yoğuracağım kabımın içerisine 3 su bardağı köftelik bulgurumu alıyorum. Eğer tepside yoğuracaksanız siz tepsinin içerisine alabilirsiniz. Evet, 3 su bardağı bulgura 1 çay bardağı irmik ilave edeceğim. Bunları güzelce karıştıracağım. 3 su bardağı kaynamış suyumu bulgurlarımın üzerine ekliyorum. Tekrar güzelce karıştırıp kapağını kapatıp yarım saat boyunca bekleteceğim. Bu bekletme işlemini yaparsanız hamuru yoğurmanız daha çabuk olur, daha kolay yoğurursunuz. Yarım saat beklettim. Şimdi içerisine bir yumurta kırıyorum. 3 yemek kaşığı dolusu domates salçası kullanıyorum. İsteğe bağlı olarak yarısını biber salçası olarak da kullanabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekleyelim. 1 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum.
1 çay kaşığı kimyon ilave ediyorum. İç harcında da dış harcında da kimyon kullanıyoruz. 1 tatlı kaşığı kırmızı biber kullandım. 1,5 su bardağına yakın unumu da ilave edip hamurumu yavaş yavaş yoğurmaya başlayacağım. Suyumu da kesinlikle birden hamurumun içerisine ilave etmiyorum. Ben bu tarifte 3 su bardağı ılık su kullandım. Suyunuzun ılık olması gerekiyor. Eğer sıcak su kullanırsanız içerisindeki yumurtayı pişirmiş olacaksınız. Bu şekilde yavaş yavaş suyu ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. Hamuru bu şekilde yarım saat boyunca yoğurduktan sonra üzerini kapatıp dinlendikten sonra bir 15 dakika daha yoğurdum. Ne kadar çok yoğurursanız hamur o kadar güzel olur. Sakız kıvamına gelmesi gerekiyor. Dinlendikçe hamurunuzu akşama kadar yoğurabilirsiniz. Üzerini kapattığınız sürece sıkıntı olmaz. Şimdi benim hamurum hazır. Bir saatte dinlendirdim hamurumu. Hamuru dinlendirmek oldukça önemli. Gördüğünüz gibi kıymam da gayet soğudu. Şimdi şekillendirebiliriz. Şekillendirmek için önünüzde mutlaka bir kabın içerisinde su olması gerekiyor. Elinize 2 ceviz büyüklüğünde hamuru alın. Su ile elimi nemlendirdim. Güzelce yuvarlayıp şekil verelim. Şimdi işaret parmağımı hamurumun içerisine bu şekilde batırıyorum ve yavaş yavaş oymaya başlıyorum. Belli bir miktar oyduktan sonra baş parmağımı hamurun içerisine alıyorum bu sefer ve hamurun duvarlarını aşağıdan yukarıya doğru genişleterek inceltiyorum. Bu şekilde yavaş yavaş nazikçe elimi nemlendirerek hamuru açıyorum. Hamuru açtıktan sonra içerisine 2 tatlı kaşığı harç ilave ediyorum. 2 tatlı kaşığı yeterli geliyor. Fazlasını ilave ettiğinizde hamuru kapatmakta zorlanabilirsiniz. Bu yüzden çok fazla harç ilave etmeyin. Hamurunuz fazla gelirse eğer ucundan fazlalığını koparabilirsiniz. Önemli değil. Bu şekilde elimle yavaşça kapatıyorum ve fazlalığını da aldım. Elimi de nemlendirmeyi ihmal etmiyorum, yoksa hamur elinize yapışır.
Diğer ucunu da güzelce şekillendiriyorum. Deforme olan yerlerini bu şekilde elimle düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi içli köftemin şekli hazır. İlk denemenizde elbette ki bu şekli veremeyeceksiniz. Ama 5-6 kere denediğinizde yavaş yavaş öğrenmiş olacağınızı göreceksiniz. Hiç canınızı sıkmayın. Oldukça basit bir şekil aslında. Yine aynı şekilde hamurumu yuvarladım. İşaret parmağımla içerisine oyuyorum belli bir miktar. Şimdi baş parmağının içerisine sokuyorum. Yavaş yavaş aşağıdan yukarıya doğru hamurun duvarlarını inceltiyorum. Ve yine harcımı ilave edeceğim. Dediğim gibi 2 tatlı kaşığı yeterli geliyor. Aynı şekilde içli köftelerimi şekillendirmeye devam ediyorum. Bu arada tepsimin üzerine yağlı kağıt serdim gördüğünüz gibi. Çünkü yağlı kağıt sermezseniz eğer köfteler donduğunda tepsiye yapışacaktır. Bu yüzden mutlaka yağlı kağıt sermenizi tavsiye ediyorum. Yoksa donduğunda çıkarmanız oldukça zor olacak. Hamura şekil verirken eğer kenarlarda çatlama oluyorsa, şekil vermekte zorlanıyorsanız o hamur iyi yoğrulmamış demektir. Kesinlikle bir miktar daha yoğurmanız gerekiyor. Dediğim gibi sakız kıvamında olması gerekiyor. Vermiş olduğum püf noktalara uyarsanız gerçekten içli köfte yapmak oldukça basit olacaktır sizin için de. En azından 1-2 deneme sonra göreceksiniz ki içli köfte yapmak gösterildiği kadar zor değil. Bu şekilde içli köfteleri hazırladım. Aynı şekilde derin dondurucumun içerisine koyuyorum ve bir gece boyunca dondurucuda bekletiyorum. Taş gibi olana kadar. Gördüğünüz gibi dondurucuda beklettim bir gece. Dokunuyorum. Hiçbir şekilde şekli bozulmuyor. Yani bu içli köfteler birbirine değdiği zaman şeklinin bozulmaması gerekiyor. Yoksa vermiş olduğunuz emeğe yazık olur. Toplamda 25 adet içli köftem çıktı bu tariften. Ben poşetlerin içerisine 8'er adet olacak şekilde alıyorum. Bu şekilde derin dondurucumda saklayabilirim. Böyle 25 adet içli köftem çıktı. Bir miktar da içli köfte hamurum kaldı. Hamuru kesinlikle atmayın. Gördüğünüz gibi bu hamuru yoğurmak oldukça meşakkatli. İçli köfteyi sakladığınız gibi bir poşetin içerisinde derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Tekrardan yapmak istediğinizde çıkarıp yumuşamasını bekleyip yeni içli köfteler yapabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.